Sabahları şimdi kapıyı açıyoruz, haliyle çocuklarımızı şey yapıyoruz işte günaydın falan filan derken bu rutin olması gereken şeyler. Bir de hani besleme yapıyorum ya kapının önünde. Şu punchlardan açıyorum 85 gramlardan ikişer tane, bazen bir tane açıyorum ya. <laughs> Arkadaşımızın bir tanesi yazmış. İki tane o kadar kediye yeter mi? Bütün sihiri bozdun ya. Bütün sihiri bozdun ama ya. Olmadı ki şimdi ya. Tam kandırdım derken bütün sihiri bozdun. Şimdi herkes bilecek şimdi ya. Vallahi darıldım. Ya niye bildiğini ben de saklasana ya. Millete söylemene gerek yoktu ki şimdi ne yapacağız? Şimdi insanlar diyecek ki 85 gram 4 kediye niye bu kadar yeter mi diyecek. E kurban olduğum. Her gün her dakika hepsine aşırı derece yetecek pozisyonda versek yeter mi diyecek. E kurban olduğum. Her gün her dakika hepsine aşırı derece yetecek pozisyonda versek. Bu çocuklar ishal olur. Bu çocuklar motoru bozar. Çuf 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 tırıt tırıt tırıt. Ondan sonra Kenan veterinerden çıkamaz. Ondan sonra Kenan habire kafayı kaşır. Veterineri ödeyemiyorum, borcum aldı başını gitti diye. Niye o zaman sesini çıkartmıyorsun? He? Niye o zaman sesini çıkartmıyor? Kurban olduğum. Tamam seni anlıyorum, işin esprisi, ben de bir nacizane böyle bir tebessüm oluşturayım diyorum. Sadece istiyorum ki o tattan da mahrum kalmasınlar, tatsınlar. Ama her şeyin fazlası zarardır. Düşünsene yani bu çocuklar sürekli bunu sürekli bunu vermiş olsan kuru mamaya göz dikmezler. Sağlıklı beslenmezler. Habire yaş mama derler. Ondan sonra tırt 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 tırt.